Merhaba. Soru cevap yayınlarımızda fitne konusuna devam ediyoruz. Bugünkü yayınımızda da Asr-ı Saadet'in son dönemindeki fitneyle ilgili olarak Üstad Bediüzzaman'ın bir soruya vermiş olduğu çok manidar cevabı aktarmak istiyoruz. Soru şöyle: mübarek İslamiyet ve nurani Asr-ı Saadet'in başına gelen o dehşetli kanlı fitnenin, Cemel Savaşı, Sıffin Savaşı, Kerbela faciası vesaire, o dehşetli kanlı fitnenin hikmeti ve veçhi rahmeti nedir? Hikmeti ve rahmet yönü nedir? Çünkü onlar kahra layık değil idiler. El cevap, nasıl ki baharda dehşetli yağmurlu bir fırtına, her taife-i nebatatın, bütün bitki türlerinin, tohumların, ağaçların istidatlarını, kabiliyetlerini tahrik eder. Dehşetli yağmurlu bir fırtına. İnkişaf ettirir. Bahar fırtınaları. Her biri kendine mahsus çiçek açar. Fıtri birer vazife başına geçer. O fırtınalar onların çiçek açması için Cenab-ı Hak tarafından tanzim edilmiş, tavzif edilmiş. Öyle de aynen onun gibi sahabe ve tabiinin başına gelen fitne dahi çekirdekler hükmündeki muhtelif ayrı ayrı istidatları, kabiliyetleri tahrik edip kamçıladı. İslamiyet tehlikededir, yangın var diye her taifeyi korkuttu. İslamiyet'in hıfzına, korumasına koşturdu. Her biri kendi istidadına göre, kabiliyetine göre camia-i İslamiyet'in, İslam camiasının kesretli ve muhtelif vazifelerinden, çok sayıdaki muhtelif çeşit çeşit vazifelerinden bir vazifeyi omuzuna aldı. Kemal-i ciddiyetle çalıştı. Çok ciddi bir şekilde üzerine düşen vazifeyi yerine getirme gayreti içine girdi. Bir kısmı hadislerin muhafazasına, Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinin toplanıp muhafaza edilmesine. Bir kısmı şeriatın muhafazasına, fıkıh ahkamının tanzimine ve korunmasına. Bir kısmı hakaik-i imaniyenin muhafazasına, kelam alimleri bunu yaptı. İman hakikatlerinin muhafazasına, bir kısmı Kur'an'ın muhafazasına çalıştı. Ve hakeza her bir taife bir hizmete girdi. Vezaif-i İslamiyet'te, İslami vazifelerde hummalı bir surette sahi ettiler, gayret gösterdiler, çalıştılar. Muhtelif renklerde çok çiçekler açıldı. Büyük hadis alimleri, Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai ve diğer hadis alimleri, dört hak mezhebin imamları, diğer kelam alimleri, Maturidi, Eş'ari, Ve tasavvuf büyükleri, istikamet üzere olan, hak üzere olan tasavvuf büyükleri ve diğer alimler, hafızlar. Bunların her biri kendi istidadına göre, kendi kabiliyetine göre bir vazifeyi omuzlayıp orada derinleşti ve çok da muvaffak oldu. Ve pek geniş olan alem İslamiyet'in aktarına, her tarafına o fırtına ile tohumlar atıldı, yarı yarı Gülistan'a çevirdi. O hadiseler tabii ki çok yakıcı hadiselerdi ama neticesi hikmet ve rahmet boyutuyla böyle oldu. Fakat teessüf o güller ve gülistan içinde ehli bid'a fırkalarının dikenleri dahi çıktı. Bunlar da yine diken olarak o güllerin içinde çıkan tarihteki yerini aldı. Bunun da sebepleri ayrı ki Üstad onu bilhassa Münazarat isimli eserinde izah ediyor. Bu fırkalar niye çıktı ve izalesi mümkün mü? Mümkünse nasıl? Onu da inşallah münazarattan yeri geldiği zaman okumaya çalışırız. Devam ediyor. Güya desti kudret, kudret eli, celal ile o asrı çalkaladı. Şiddetle tahrik edip çevirdi. Ehli himmeti gayrete getirip elektriklendirdi. O hareketten gelen bir kuvve-i anil merkeziyle, merkezden yola çıkan bir kuvvetle pek çok münevver müçtehitleri, içtihat yapma yetkinliğine erişmiş olan büyük alimler, dört mezhep imamı başta olmak üzere ve nurani muhaddisleri, Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai ve diğer hadis alimleri, kutsi hafızları, asfiyaları, alimleri, aktapları, manevi kutupları, alem İslam'ın aktarını her tarafına uçurdu, hicret ettirdi. Hatta en başta sahabeler dünyanın birçok yerine gitmişler ve oralarda İslam'ı tebliğ etmişler ve İslam'ın temellerini atmışlar. Çin'e kadar, Rusya'nın içlerine kadar, Anadolu'nun birçok yerinde aynı şekilde dünyanın en uzak köşelerine kadar gidip İslam'ı oralara ulaştırmışlar. Oralardaki insanları İslam'la tanıştırmışlar. Ve şarktan garba kadar ehli İslam'ı heyecana getirip Kur'an'ın hazinelerinden istifade için gözlerini açtırdı. Evet, o fitne çok yürekleri yaralayan ve vicdanları sızlatan bir fitne olarak yaşandı. Ama sonrasında o fitne karşısında uyanan hamiyet ve gayret duyguları Üstadın bu anlattığı manadaki manevi gelişmeleri netice verdi. İslami ilimler muazzam bir şekilde inkişaf etti. Çok büyük alimler yetişti ve o büyük alimlerin, o büyük zatların ortaya koyduğu gayretlerle, emeklerle ve yazdıkları eserlerle muazzam bir birikim ortaya çıktı.
Şimdi buradan çıkarmamız gereken en önemli derslerden biri. Günümüzde de yine çok büyük bir fitne maalesef devam ediyor. Bunu söndürmek için ne yapmamız lazım? Yapmamız gereken en önemli şeylerden biri, Üstadın yapmış olduğu bu izahları esas alarak, oradan yola çıkarak temel esaslarda yoğunlaşan İslam'ın temel prensiplerini, Risale-i Nur'da ifadesini bulan temel ölçülerini esas alan bir yeni hizmet hamlesini, bir yeni manevi onarım hamlesini hep birlikte başarmak ve bunun için kenetlenmek. Evet, bu fitnenin devamı maalesef çok daha kötü neticelere götürecek. Ama bu fitneyi söndürmek, bu fitnenin devamına izin vermemek, fırsat vermemek ve bu fitneden dolayı manevi hayatımızda meydana gelen tahribatı onarmak, özellikle boşluğa düşen gençlerin manevi hayatını yeniden canlandırmak ve onların manevi duygularını, körelmeye yüz tutan manevi duygularını yeniden canlandırmak için bir seferberlik içine girmek lazım. Bu hepimizin en birinci, en önemli gündemi ve vazifesi ve sorumluluğu olmalı. Fitnelere takılıp kalmamalıyız. Fitneleri bitirmek, fitne ateşini söndürmek ve bu hizmetlere yoğunlaşmak gibi bir gündemle yolumuza devam etmeliyiz.